bin dokuz yüz otuz dört senesindeki yayınında Hitler muhalifi olan, Hitler iktidarda artık, Alman gazetecilerini vatan haini olarak nitelendiriyor. Sayfa yüz yirmi dokuz, Ahmet Asker, Kemalist Türkiye'den Nazi Almanya'sına karşılaştırmalı bakışlar ve algılar. Sene bin dokuz yüz otuz sekiz, Yeni Adam dergisi, sol tandanslı düşük tirajlı bir dergi. Nazi karşıtı yayınlar yapıyor. Böyle yayın yaptığı için kapatılıyor. Şimdi tekrar hatırlatalım. Ana tartışma neydi? Fay hattı. Biz diyoruz ki dönemin Türkiye'si fevkalade Nazi ve Hitler hayranı. Ulusalcılarımız diyorlar ki yok canım, hiç olur mu öyle şey? Üstlerine iyilik sağlık. Onlar en baştan itibaren siyasi felsefeleri temelden farklı olduğu için hayranı değil, Hitler'in hatta karşıtıydılar. İyi güzel de yani bin dokuz yüz otuz sekiz Türkiye Hitler karşıtı, Nazi karşıtı idiyse Nazi karşıtı yayın yaptığı için Yeni Adam dergisini niçin kapattılar? Bilginin kaynağı Toplumsal Tarih Dergisi Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihli altmış dokuzuncu sayı, sayfa sekiz.